E, ondan sonra yine saat on dokuz otuzda eski belediyenin oradan heykelin oraya kadar on beş Temmuz yürüyüşü düzenlendi. E, çeşitli etkinliklerle on beş Temmuz e, kutlandı. E, şehitlerimiz anıldı. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili Soner Bey?
Ya öncelikle e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, büyük bayramları var.
Evet.
otuz Ağustos gibi, Cumhuriyet Bayramı gibi. Bence e, ben kendi açımdan bunu söyleyerek söylüyorum. on beş Temmuz, o, yanlış söylemeyeyim de yaptım, Demokrasi ve Milli Gün Bayramı, e, Milli Birlik Bayramı.
Milli Birlik Bayramı.
E, bence o önemli e, büyük bayramlardan bir tanesi. Bununla ilgili kısımda Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimine direkt e, yapılmış bir saldırıdan bahsediyorsunuz. Ama birkaç notu buradan söylemek istiyorum. E, affınıza sığınarak diğer arkadaşlarımıza sığınsın. E, Türkiye'de rejim sistemiyle sıkıntılı olduğundan dolayı on beş Temmuz e, Şehitleri Bayramı veyahut da Demokrasi Milli e, Gün, Birlik Günü Bayramı AK Parti'nin bayramı gibi algılanıyor.
Günü.
Ve buna bir kesim tepki veriyor. Benim gözlemlediğimi söylüyorum bununla ilgili. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Türkiye'deki rejim sistemi partili bir cumhurbaşkanından e, oluştuğu için, yani Sayın Cumhurbaşkanımız aynı zamanda bir partinin de genel başkanı oluştuğu için seveni de, sevmeyeni de, tepki vereni de, destekleyeni de oluyor. Mesela bugün on beş Temmuz'da bütün törenlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşması vardı. Çok da güzel bir konuşmaydı. E, takip ettim ben de, izledim. Ama orada demokrasinin diğer unsurları olan muhalefetin, ana muhalefetin, yavru muhalefetin veya farklı artık adını ne korsanız koyun, onların olmayışından dolayı oy verip seçime gelen insanların ve seçim çok sert geçiyor Türkiye'de biliyorsunuz. Tayyip Bey'le ilgili kısımda Tayyip Bey'i Sayın Cumhurbaşkanımızı bir Cumhurbaşkanı olarak değil de AK Parti Genel Başkanı olarak algıladıkları anda bayramla ilgili farklılaşıyorlar. Şimdi aslında ona geleceğim. Türkiye'de çok konuşulan bir konu değil, sert bir konu. Anlayanların direkt mantığına, aklına sunacağım bunu. Eğer o hain darbe gerçekleşmiş olsaydı Türkiye'deki rejim değişecekti. Tekrar söylüyorum, Cumhuriyet değişecekti. Büyük ihtimal gerici, e, İran yönteminin biraz daha farklı bir modunda, mezhepçi veya farklı bir düzende ya da emperyalist Amerika'nın ya da farklı e, devletlerin güdümünde bir devlet e, veyahut da bir sistem kurulacaktı. Bu sistemden en çok kim zarar görecekti biliyor musun? Şu anda Milli Birlik Bayramımıza, on beş Temmuz Bayramı'na içten içte de olsa tepki veren insanlar zarar görecekti. Onların giyim tarzları, yaşam tarzları, eğitim tarzları, bütün her şey değişecekti. İran'da devrim Hümeyni zamanında bir devrimci olarak kabul edilen Hümeyni ile başladı. Sonra biliyorsunuz bir İslam devrimine döndü. En çok darbe alan o dönemde onu destekleyenler, Hümeyni'nin destekleyenler oldu. Dünyanın her tarafına dağıldılar. Milli Birlik Bayramı rejime, direkt yönetime doğru yapıldığı için, rejim değişikliğine doğru yapıldığı için eğer bu hain teşebbüs başarılı olsaydı ne olacaktı? Türkiye Cumhuriyeti kalmayacaktı. Başka bir devlet, başka bir e, sistem, başka bir ortam getirilecekti. Sümüklüyü getirip e, Pardon, yani biraz kaba oldu. Yayıncı da arkadaşlardan kaba oldu ama denilecek bir şey yok. İlkokul mezunu bir adamı getirip orada hiçbir şey bilmeyen bir insanı getirip bir hain terör başını getirip oraya koyacaklardı. Ve sonuçta en büyük darbeyi bugün bu bayrama dudağını bükerek bakan, içinden çok istekli gelmeyen insanlar bu dar, bayra, darbenin sonuçlarını yaşayacaklardır. Çünkü AK Partili veya AK Parti'ye gönül vermiş, daha doğrusu sempatizan olan insanlar zaten burada gelecek olan bir sistem varsa ona daha alışkınlardı. Yani dini bir rejim gelecekse daha alışkınlardı. Eğitimle ilgili kadın erkek ayrılacaksa daha alışkınlardı. Giyim kuşamla ilgili bir değişiklik gelse daha alışkınlardı. Ama bu bayramın bence gereken önemi gerçek anlamda almadığını, görmediğine inanıyorum. Bayram gerçekten Türkiye'nin en büyük bayramlarından biri. Bir rejim değişikliğinden geçtik. Ülkenin ciddi anlamda bir sınavından geçtik. O gün olduğunda ben Didim'deydim. Eşim hamileydi. Utku Hanım eşim bu arada genel müdürümüz. Hastanedeydim. Ee, oğlum aradı dışarıdan. Baba darbe oluyormuş derken hastanede şey yaptım. Sonra anlamaya başlayınca burada Fevzi Tokat Bey'i aradım. Televizyondaydı o zaman. Ee, ruhsatlı bir tüfeğimiz vardı. Balkona çık. Asker masker ne gelirse ateş et dedim. Bunu da ilk defa açıklıyorum burada. Fevzi de aşağıda şu an teknik masada. Ateş et dedim. Abi asker gelecek dedi. Askere nasıl ateş ederim? Devletine, vatandaşına, milletine, bayrağına kurşun sıkan bir asker bizim askerimiz değildir oğlum. At, sorumluluğu bana ait, bu telefonda kayıtladım. Kayıtladı. Sonradan sildim mi, duruyor mu bilmiyorum. Hem mesajını da yazdım yazılı olarak, talimatımı da verdim. Türkiye'de benim gibi birçok arkadaşımız buna verdi. Didim'de meydana çıktım. Eşim doktordan getirdikten sonra. Bu arada karşı kapımdaki komşu üç liralık makarnayı elli liraya sattı. Mazotçu bilmem neyi sattı. Büyük bir panik.
Evet, evet.
Eve oturdum. <coughs> Bunu anlatmak istiyorum. Bu önemli. Eve oturdum. A T V'yi açtım. Dediler ki iktidarın kanalı. Halk T V açtım. Dediler ki e, muhalefetin kanalı. Bengü Türk'ü açtım. M H P'nin kanalı. Herkes bir şey söylüyor kendi çapında. İnandırıcılıkları yoktu. O zaman Aydın Doğan vardı. C N N Türk, Kanal D onlarındı. Sermaye huzurlu bir ülke ister. Sermaye karışık bir ülkeyi sevmez. Evet. Rejim değişikliklerini sevmez. Çünkü ilk önce sermaye el koyarlar. Evet. Paraları gider, güçleri gider. Orada hanımefendinin, sunucu hanımefendinin e, Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan'la yapmış olduğu telefon görüşmesini izleyince, bunu da çok samimi söylüyorum. Ben de gittim. Didim'deki meydana çıktım. on beş on altı kişi vardı. Polis bana dedi ki abi ne işin var burada dedi. Dedim, çağırdılar. Ya git evine dedi. Başımıza bela mısın dedi. Ben gitmedim. Orada belki zamanla toparlandı. Bu kendi açımdan bir hikayeydi. Bunu yapmamın tek nedeni şuydu. Ben bir AK Parti destekçisi falan değilim. C H P destekçisi değilim. M H P destekçisi değilim. Ben bütün partilere aynı mesafede olan bir insanım. Ama o rejim değişikliğiyle ilgili ülkeme gelecek felaketi sezinlediğim için sonuna kadar tepki verdim.
Şu anda çağdaş, laik bir cumhuriyette geliyor. Tabii ki Tayyip Erdoğan Bey'in AK Partisi'nin hükümetinde tartışırız. Muhalefeti de tartışırız ama en azından tartışma özgürlüğümüz var.
Tabii ki.
Ya onu bak burada konuşabiliyorum. Rejim değişikliği olmuşsa, bu hainler ülkeye geçirmiş olsa beni konuştururlar mı burada?
Evet.
Bizi getirecekleri yer ya cezaevidir ya da dar ağacıdır. Onun için bu bayramı daha dikkatli, daha hassas, daha farklı konulması gerekiyor. Ama partilerin de birazcık bu bayramdan elini çekmesi lazım. Bugün Vali Bey'in şeylerini izledim ben. Ee, çok güzeldi. Rektör hocamın bugün üniversitede yaptığı şeyler vardı. Sayın Valimizin konuşması vardı. Rektör hocamızın konuşmaları vardı. Etkinlikleri vardı. Gayet güzeldi. Yarın onları yayınlayacağız. Bugün saat on yedi ile on sekiz arasında Uydu'dan, B R T'den ortak yayınlarımızdan Sayın Valimizin yapmış olduğu etkinlikleri yayınladık. Yarın da e, Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Ekrem Savaş'ın yönetiminde yapılan üniversitedeki etkinlikleri yayınlayacağız. Ama bence büyük bir bayram. Birazcık dediğim gibi siyasilerin hafif çekilmesi gerekiyor. Orada e, şehitlerimiz var. Onları rahmetle anlıyorum. Gazilerimizi minnetle arıyorum. O sokağa çıkan insanların hepsini büyük bir saygıyla anıyorum. Yaşasın Cumhuriyet diyorum.